Merhaba arkadaşlar. Şimdi sevgili öğrencim Nurmelek'in evindeyiz. Kendisiyle Feng Shui'ye olan yolculuğu, hayatında yaptığı değişimler ve dönüşümleri konuşuyor olacağız. Nurmelek'cim, bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ya ben teşekkür ederim evime geldiğiniz için.
Ay canım.
Neşe kattınız, güzellik kattınız evime.
<laughs> Tabii bize uzunca bir dönem sen hem Feng Shui eğitimi aldın, profesyonel beş modül, hem koçluk eğitimi aldın.
Hı hı.
Hep böyle Zoom'dan görüşüyorduk ama yüz yüze görüşmek her zaman biraz daha farklı oluyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Enerjisi çok farklı. Yani o canlı hissedebilmek çok güzel bir şey gerçekten sizi böyle görmek.
Evet. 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 Biz biraz senin hikayeni merak ediyoruz.
Hı hı.
Feng Shui ile ilk nasıl tanıştın ve hani biz nasıl buluştuk? Biraz bundan bahseder misin?
Ee, şöyle benim koordinatörüm vardı çok sevdiğim Selda Hanım. Onun vasıtasıyla biz zaten bu tarz şeylere çok ilgi duyuyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Hani ofiste de sürekli konuşuyorduk işte mekan enerjileri, işte şey diyorduk mesela şu e- bir odaya giriyoruz, bir eve giriyoruz, diyoruz ki ya burada böyle ben bir kötü bir şey hissettim. Hani bu şeyden yola çıktık aslında.
Hı hı.
Hani o mekana girdiğimizdeki enerjileri hep böyle tartıyorduk. Hani aramızda konuşuyorduk. Zaten mimarız ikimiz de, o benim koordinatörümdü.
Hı hı.
Hep böyle ofiste bir konuştuğumuz konular ya da renklerle alakalı çok konuşuyorduk.
Süper. Hı hı.
Yani hani diyorduk bu renk bana iyi hissettirdi ya da bugün işte kötü hissettiğim gün daha farklı mesela bir renk giyiyordum falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tarz konulara hep ilgi gösteriyorduk. Daha sonrasında e, Selda Hanım sizinle tanışmış.
Hı hı.
E, o sizin bir eğitiminize katılıyor, koçluk eğitiminize.
Evet. Evet.
Daha sonra da profesyonel Feng Shui eğitiminize katılıyor.
Evet. Evet.
Sonrasında biz e, Adana'ya gidiyor kendisi. Sonra bir gün İstanbul'a geliyor.
Evet.
Biz görüşüyoruz işte e, ne yaptın, ne ettin. O da dedi ben Feng Shui kursuna katıldım.
Hı hı.
Hayatımda çok büyük değişimler oldu.
<laughs> Evet.
Öyle şeyler anlattı ki ben dedim ya nasıl yani, hani işte çok başarılı bir mimar kendisi.
Evet. <laughs>
Diyor Adana'da işe başvuruyorum olmuyor, işte bir şeye el atıyorum ters gidiyor ki ben de bilirim o çok şanslı biri yani hani öyle bir şey ol nasıl yani falan dedim sizin böyle bir şey olması.
Evet. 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 <laughs> Evet.
O da işte evindeki o beş sayısı sayımız var bizim şanssızlık.
Evet.
Hani onun çok fazla kullandığı bir alandaymış.
Evet. Aynen.
Onun üzerine evinde yaptığı değişimlerden bahsetti ve kendisi çok güzel bir işe girdi, işte çok güzel seyahatler ediyor falan böyle.
Evet. Evet, evet.
Onun üzerine ben de e, şey yaptım, hani kursa katılmaya karar verdim.
Onun vasıtasıyla geldim yani.
Süper. Süper.
Teşekkür ediyorum ona da.
<chuckles> Peki Feng Shui eğitimi, şimdi mimari eğitim aldığın için de, eee, senin için ne farklıydı Feng Shui ile tanıştıktan sonra bu bilgeliği öğrenmek?
Hı hı. Ya şöyle bir şey, biz aslında mimarlar daha çok işte görsel, işte şaşa olsun, işte burada bu olsun falan. Ben daha böyle yani ruhani, daha enerjisel, işte buranın o mekan enerjisini hissedip, işte o mekana ya da o vi-, e, ev sahibiyle hani onun da ne istediği, onunla birlikte işte o mekan enerjisiyle birlikte mesela kötü enerjisi olan alanları işte sakinleştirmek, e, enerjisi güzel alanları daha da şaşalandırmak gibi bir etkisi oldu bende.
Hımm. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bunlara dikkat ederek mekanları tasarlamaya başladım.
Süper. Peki bir, eee, pusulayla ölçü alma hikâyeni bize anlatır mısın?
Ya o gerçekten evet.
Çok hoş bir hikâye. <chuckles>
Ya ilk eğitime başladım. Pusulayı aldım. Hiç hayatımda pusula kullanmamışım tabii dedim. Yani ne yapacağım, nasıl kullanacağım?
Evet.
Sonra alıyorum meğerse pusula, yani alıyorum diyorum ki Allah Allah, hani bakıyorum diyorum bu, bu yön bu, burası olmamalı. Sonra hatta tekrar pusulayı aldığım yere gittim, bu pusula yanlış. <laughs> Onlar da diyorlar ki yok hani doğru pusula. Meğerse pusulayı ben yanlış kullanmışım.
Hı hı.
Onunla alakalı böyle bir şey yaşadım. Sonra da işte pusulayı güzel kullanmayı iyice kafamda oturtturdum. Tekrar gittim evimin yönünü aldım. Hatta böyle dolaşmadığım yer kalmadı diyorum.
Evet.
Manyetik alandan etkilenen bir şey ya pusula. Hani diyorum E beşin kenarında evim acaba bir şeyden mi etkilendi?
Evet.
Ne oldu? Ne bitti?
Evet.
Sonrasında işte öğrendim her şeyi. Güzelce evimin her yerinden, belli noktalarından aldım. Hani kontrollü gittim yanlışlık olmasın diye.
Hı hı. Konuş.
O şekilde o, onu da o macerayı da atlattık yani.
Süper. Evet. Peki evinin enerji haritası sana ne söylüyordu Feng Shui'ye göre oturttuğunda planı?
Ya aslında şöyle bir şey, yani gerçekten bu koçlukta aldığımız koçluk eğitimini de aldım ben. Hani zaten onun yaşamında gerçekten hissediyorsunuz. Birebir yani yaşadığınız ne yaşıyorsanız haritaya bir bakıyorsunuz. Ay, yani o yani hani siz osunuz aslında yani.
Evet.
Ben gerçekten onu birebir gördüm.
Evet.
Mesela gerçekten böyle odamda çalışma masam vardı mesela, üniversite döneminden beri bu evdeyim.
Hı hı. Hı.
Mesela ben o odada asla çalışamıyordum. Yani kendi yatak odamda vakit geçiremiyordum.
Hı hı.
Mesela Feng Shui'ye baktığımda gerçekten de hani o odanın enerjisel olarak hani iyi sayılar almadığını gördüm.
Hı hı.
Mesela hep aynen öyle.
Doğru oda olmadığını anlıyoruz.
Mesela hep salonda yemek masasının orada çalışıyordum ben.
Evet. Evet.
Allah Allah dedim, ben niye odam da var, kocaman masam var, hani niye buradayım falan diyordum. Sonra Feng Shui haritamı bir çıkarttım. Benim akademik kariyerin olduğu yer yemek masamın olduğu yermiş zaten.
Ya.
İçsel olarak hani ben onu hissetmişim yani.
Evet. E, peki sonra ya nasıl uygulamalar yaptın o alanda?
E, aslında şöyle bir şey, zaten ben ilk başta iyi olan alanları, e, alanlar üzerinde daha böyle bir çalışma yaptım.
Hımm.
Mesela benim salonumda bir kısımda yemek masamın olduğu yerde işte akademik kariyer bir vardı.
Hı hı.
Orayla alakalı ben işte yurt dışı ile alakalı yurt dışına gitmek çok istiyordum.
Hı hı.
Ama bir türlü olmuyordu. Ya vizem çıkmıyordu işte, ya pandemi oluyordu. Bir şekilde olmuyordu. Hatta o şanssızlığın olduğu yerde de uyuduğum için de aslında biraz o etkileri de almışım.
Hı hı.
Sonra ben, e, şey yaptım işte, e, metal bir harita astım, işte uçan kuşlar astım, seyahat etmeyi hayal ettim.
Hı hı. Hıı.
Bu Aynen bu koçlukta aldığımız eğitimle birlikte işte laptopuma şeyleri indirdim, işte gideceğim ülkelerin fotoğraflarını indirdim, işte onlara baktım, dedim ya hani onu hissettim ilk başta.
Birazdan göstereceğiz onları. Evet. Evet. Hı hı. İlk hangi ülkeyi koymuştun?
İlk ben, e, Güney Afrika safari turu tarzı bir şey yapmak istiyordum. Hani Güney Afrika'yı düşünmüştüm.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında işte yeni de işe girmiştim. Şey de diyordum hani nasıl izin alacağım? Hemen böyle bayram tatili vardı. Dedim ben gideceğim buna yani bir şekilde yeni de işe girsem hani bunu gitmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onunla alakalı hemen biletimi aldım. Bayram izniyle alakalı şey yaptım işte iş yeriyle görüştüm.
Hı hı.
Onlar da tamam dediler, sıcak baktılar. üç dört gün fazla izin aldım. Mesela oraya gittim ilk başta.
Süperdi. Resimler muhteşemdi yalnız.
Ya evet, saçlarımı ördürdüm falan.
Evet. <chuckles> Evet. Önceki Nurmelek'le sonraki Nurmelek'i bize biraz anlatır mısın?
Ya şöyle aslında ben önceden, e, mesela çok gezen, çok sosyal bir insan değildim.
Hıı.
Hani daha böyle işte işe gidiyorum, eve geliyorum, işte sonra yatıyorum, tekrar iş falan böyle hani çok sosyal hayatı olan bir insan değildim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu Feng Shui ile birlikte ben böyle daha, e, sosyalleşmeye başladım. Mesela benim giriş kapım dokuz, biliyorsunuz ünlenmek ama benim orası o kadar soluk renkler, hiçbir obje yok.
Evet. Hı hı.
Hani gerçekten onun etkisini birebir hayatımda yaşıyordum.
Hı hı.
Sonra ben orayı canlandırdım. İşte kırmızı kilimler, işte oraya güzel bir tablo.
Evet. Evet, süper.
Mesela sosyal hayatım çok ciddi şekilde böyle şey canlanmaya, hareketlenmeye başladı. İşte geziyorum, her hafta sonu mutlaka plan yapıyorum zaten.
<chuckles> Süper.
Ee, arkadaşlarımla daha fazla vakit geçirmeye başladım.
Süper.
Onlarla buluşuyorum, e, işte onlarla geziyoruz, keyifli kahve içiyoruz, iş çıkışı. Mesela hafta içi normalde ben çok dışarı çıkan biri değildim.
Hı hı.
Mesela o bile fark etti yani. Hani onunla birlikte işte atıyorum arkadaşımı arıyorum, bir kahve içelim diyorum.
Hı hı.
Çıkıyoruz, kahve içiyoruz.
Hı hı.
Yani o şekilde bende bayağı etkileri oldu.
E, o zaman dokuzun olduğu yere, eee, zaten çok güzel uygulamalar yapmışsın. Bunu hayatındaki dönüşüm de ispat etmiş.
Hı hı.
Peki sekiz sayısı bereketle ilgili olan sayıda neler yaptın?
Ya bereketle alakalı da ben oraya mesela hareketli, e, şeye gitmiştim. Tayland, e, seyahatine gitmiştim. Orada mesela Lucky Cat'leri seviyordum zaten.
Hı hı.
Mesela öyle bir şey koydum. Daha sonrasında bizim tavşan yılıyla alakalı yaptığımız bir etkinlik vardı.
Hı hı.
Pirinç kavanozu. Mesela onu bir sekiz olan dolabıma gömdüm.
Evet, evet.
Yine orada da kırmızı objeler kullanma, kullandım.
Süper.
İşte mum yaktım.
Hı hı.
Mesela, e, yani bereket, bereketli şöyle bir şey. Mesela beklenmedik yerden para geliyor bana.
Süper. Bu dokuzla ilgili <chuckles> şu anda.
Hani mesela e, evet yani bir sürü mesela beklemiyorum öyle bir parayı.
Evet.
İşte para geliyor bana. İşte mesela paramı çok güzel şekilde değerlendirebiliyorum.
Hı hı.
Hani yatırım yapabiliyorum mesela. Hani biriktirebiliyorum.
Süper.
Hani önceden öyle bir şey yoktu mesela.
Süper. Hımm.
Hani güzel şekilde değerlendirebiliyorum paramı. E, o şekilde yani sekizin yardımı bu, böyle oldu.
Süper.
Bir noktasında da şöyle bir şey oldu. Mesela bir sürü iş teklifi bana gelmeye başladı.
Hımm. Hı Hı hı.
Ee, yani tabii mesela iş yoğunluğuma göre hani çoğunu kabul edemiyorum ama hani işte bu proje var çizer misin?
Hı hı.
İşte bu var yapar mısın gibi mesela öyle etkileri çok fazla oldu bana.
Hı hı. Hı hı. Bu da ek bütçe getirdi tabii sana yaptıkça.
Kesinlikle öyle, evet.
Süper. Peki aşk hayatınla ilgili neler yaptın?
Ya benim evimde aslında aşk noktam çok kısıtlı bir yerde vardı. Benim kullandığım bir oda değildi gerçekten. Sürekli kapısı kapalı bir odaydı benim için.
Hı hı. Hı hı.
Sonra sizinle aldığımız eğitimlerde şey, orası gündüz e, aşk enerjisi alan bir odaydı, yatak odasıydı. Daha annemlerin kullandığı.
Hı hı. Hı hı.
E, sonrasında siz şey dediniz, işte oraya bir berjer, işte kitap okuma köşesi, işte oraya işte aşkla alakalı resimler asalım ve e, dediniz.
Hı hı. Hı hı.
Ben de hani hayal ettim, işte resimlerin çıktısını aldım, çift objeler koydum, işte berjer aldım. Ama şöyle bir şey, ben orada çok fazla vakit geçirmedim.
Evet.
Yani açıkçası onun etkisini çok fazla almadım. Tabii ki ufak tefek bir hareketlenme oldu ama tam olarak etkiyi alamadım onunla <laughs> alakalı.
Çünkü insan kendisi jeneratör gibi hangi odanın hangi alanında çok vakit geçiriyorsa orayı te- aktifleştiriyor. Ve biz de, e, işte ha- evin hangi bölümünde daha çok kalıyorsak hayatımızın o alanı daha çok yaşıyoruz. Mesela senin hem akademik başarın hem dokuz sayısı ünlenmekle ilgili olan alanda çalışıyorsun ve diğer alanda da, e, vakit geçirdiğin için televizyonun ve oturma alanının olduğu için burada da uyuyorsan aşk hayatında çok fazla bir enerji hareketi olmuyor.
Evet, kesinlikle yani öyle o şekilde ama yani yaptım ama orada biraz da işte kullandığım resimler sizle baktığımızda biraz ufak hani falan, hani tam da istemiyor muyum acaba, hani burada bir koçluk da devreye giriyor.
Hı hı.
Hani ben ne istiyorum ne istemiyorum, hani belki de acaba şey de düşünmeye başladım, hani o kadar da istemiyor muyum hani.
Evet, evet, evet. Hı, aynen. <chuckles> Evet, evet.
Onun da belki etkisi vardır. <chuckles>
Aslında ne, eee, neye hangi gözle bakıyorsak onu o şekilde mekâna kodluyoruz. Sadece bazen dilimizde daha farklı çıkıyor ama özümüz o boyutta olmuyor ya da onu evet, eee, bir insan olsa hayatımda çok keyifli olur diyoruz ama gerçekten yeni bir insanı hayatımıza eklemek istemeyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu farklılar, yani fark etmemizi sağlıyor. Bence mimar olmak, hani mimari bütün eğitimleri alıyor olmak çok güzel bir şey ama Feng Shui ile birlikte bu sefer mekânların görünmeyen taraflarını da görebiliyor olmak bence büyük bir zenginlik. Ee, özellikle o dilimler düşüyor, dilimlerin sayısı ve oraya yapılan uygulamalar. Ama bunları bilsek bile, e, hayatta ne yaşamak istediğimizi çok bilemeyebiliyoruz. Yani mesela sen de yaşıyorsundur danışanlarında, işte dünya turu yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bu çok genel bir şey.
Hı hı.
Peki nereye gitmek istiyorsun? İşte Afrika.
Hı hı.
O zaman Afrika ile ilgili bir resim koyuyor olmak o insanın hayatında majör değişim yapabiliyor. Ee, ben koçluk eğitimlerini ihtiyaçtan dolayı almaya başlamıştım.
Hı hı.
Kızımla aramdaki iletişim problemini çözebilmek adına ve pandemiden ve Zoom'dan eğitimin sıkıntılarını belki bu şekilde telafi ederim diye.
Hı hı.
Çünkü kızım bana şey demişti, yani bir psikologla görüşelim, Zoom'dan eğitim almak istemiyordu, teklif ediyordum. O da bana şey dedi, ya anne Zoom'dan eğitimi kaldıramayacak ki, paranı boşuna harcama. O zaman dedim ki iş başa düştü ve, e, koçlukta şeyi gördüm.
Duyguları nasıl mekana yansıttığımızı görebildim. Çünkü FengShui danışmanlığı olarak zaten mekana çok hakim bir insanım.
Hı hı.
Mimar olarak siz de öylesiniz.
Hı hı.
Oradaki duyguyu görüyor olmak senin hayatını nasıl farklılaştırdı?
Ya ben koçluk eğitimini ya sizin birleştirdiğiniz bir şey. Yani o kadar güzel bir şey ki yani kendimde de fark ettim.
Evet.
Mesela kendi mesleki hayatımda da benim çok farklılık yarattı bu. Hani işte gelen villa sahibini anlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hani onun isteklerine özel bir şey yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ne istiyor onu anlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hani koçlukla mesela evet hani ünlenmek, evet akademik kariyer ama ben akademik kariyerin neresinde ne istiyorum?
Hı hı. Hı hı.
Hani ya da ne bir ünlenmek benim için ne demek mesela?
Evet.
Ben nerede ünlenmek istiyorum?
Hı hı.
İşte sosyal medya mı, kendi sosyal çevrem mi ya da iş alanında mı ünlenmek istiyorum?
Hı hı. Hı hı.
Hani bunları iyice irdelemeye başladım. Mesela aşk hayatı mesela. Hani ben gerçekten istiyor muyum?
Hı hı.
Aşk hayatını neden istiyorum?
Hı hı.
Hani onları ne, ne, ne eksik, neden bunu istiyorum? Ee, bunları düşünmeye başladım. Mesela o yönden onda mekanlarda seçeceğim objeleri de daha kolay seçmeme e, sebep oldu.
Hı hı. Hımm, süper.
Yani hani bir şey istiyorum mesela, ne istediğime karar veriyorum, soru soruyorum kendime.
Hı hı.
Gezmek istiyorum, işte ne yapacağım, işte onunla alakalı hemen bir harita, işte dünya haritası.
Hı hı. Hı hı.
Hani her şeyi daha fazla kolaylaştırdı benim açımdan. Yani kesinlikle koçluk benim hayatıma çok büyük değişiklik yaptı.
Evet. Evet.
FengShui ile birlikte ikisinin birleşimi yani.
Süper bir şey. Yani netleşmemizi sağlıyor. Netleşmek de hayatı hızlandırıyor. Eee, şey var, eee, koçlukta soru sormak üzerine kurulu bir sistem ya, siz sınıfta birbirinizle koçluk yaptığınızda nasıl geçmişti ilk seans?
Ya çok eğlenceliydi. Mesela o bir sürü soru soruyoruz, diyor ki ya of ben bunu hiç düşünmedim hani. Yani o kadar farklı sorular soruyoruz.
Ha, evet. Hı.
Karşındaki diyor ki hani ben bunu düşünmedim ki. Ya da şey diyor ben bunu gerçekten istemiyormuşum ki.
Hı hı.
Hani bana da yapıldı.
Evet.
Mesela soruyor soruyor soruyor, diyorum ki sordukça mesela düşünüyorum, diyorum ki ya ben gerçekten bunu istemiyorum ki. Benim istediğim çok daha farklı bir şey. Hani onları gerçekten böyle tak diye bulmanızı sağlıyor.
Evet, evet. Bu da ne sağlıyor? Yani mesela ben aşk hiç beni bulmaz diyenler aslında şey diyor, aslında ben aşkı istemiyorum ki, orada bulmaz alıyor oradaki enerjiyi. Ben zaten şu anda istemiyorum. Yani şu an için istemiyorum. Onu da görüyor.
Hı hı.
İstediği zaman onu zaten canlandıracağının farkında. O, o olumsuz kalıbı yapabileceği daha olumlu bir şeye aktarıyor.
Hı hı.
Ben şu anda bunu istiyorum. O zaman ne yapıyor? Oraya enerjiyi aktarıyor ve o kısım çok daha keyifli ve güzel gidiyor.
Evet, o yüzden mesela hani çok kolay netleşti her şey.
Hı hı.
Koçlukla birlikte bu eğitimi aldığım için ne istediğimi hemen idrak ettim.
Hı hı.
Mesela oradaki arkadaşlarımızla birbirimize koçluk yaptık. Mesela onların faydası çok büyük oldu. Onlarla birlikte mekanımda ne değişiklikler yapacağım, onlar kafamda tamamen netleşti.
Değil mi? Evet.
Hemen objelerimi aldım, koydum ve etkilerini çok hızlı şekilde görmeye başladım.
Evet. Evet. Eee, evet, yani pandeminin benim hayatıma kattığı en büyük fayda bu oldu. Artık bundan sonra hem sizler aracılığıyla, eee, FengShui farklı yapıyoruz. Yani o kişi ne istiyor, hayatındaki hedefleri ne?
Burada netleşemiyorsa netleşmesini sağlayıp mekana dokunuşlar yapıyoruz. Feng Shui bize bütün bunların yönlerini gösteriyor. Ama hele bir mimarsan veya iç mimarsan orada yapacağın uygulamada da hakim olarak çok daha başarılı projelere imza atacaksın.
Evet.
Ee, çok keyifli olacaktır, değil mi?
<chuckles> Evet, çok güzel. Şeyi de ben mesela sevdim bu eğitimdeki klasik bir Feng Shui eğitimi değil.
Hmm.
İşte klasik Feng Shui eğitimleri gibi değil. Hani mesela obje illa mesela Çin objeleri değil bizim mesela e, isteyen kişinin, danışanın mesela kendi zevklerine göre bir e, kendi objesini belirlemesini sağlıyoruz mesela koçlukla beraber.
Hı hı. Değil. Hı hı. Aynen.
Hani ona ne hissettiriyor o obje?
Aynen.
Belki mesela bana Lucky Cat çok iyi şeyler hissettiriyor ama bir başkası için belki o anlamı taşımıyor.
Hı hı.
Mesela o, onu ben çok sevdim.
Taşımıyor.
Belki de onun için atıyorum bir portakal bereketi temsil ediyor ve o onu koymak istiyor.
Aynen. Aynen.
Yani her gördüğünde onu hatırlıyor.
Aynen. Aynen.
Ben mesela bunu bunu da çok sevdim. Yani bu da eğitimin bana kattığı çok güzel bir şey oldu.
İç mimari ve peyzaj mimari ile birlikte bütünselleştirdik. Bu da hani bana ait bir eğitim modeli.
Hı hı.
Çünkü ben, e, bir mimar değildim, iç mimar değildim. Feng Shui eğitimi Master Lu'dan alsam bile, e, uygulama yaparken bir sürü soruların oluyor.
Hı hı.
Ve hep şey diyordum, yani bir iç mimari bir şeyle de bunu keşke birleştirseler. Keşke biraz bitkilerden de bahsetmiş olsalar. Çünkü bitkiler doğayı mekana taşımamız için çok değerli. Ve biz Feng Shui'de senin de bildiğin gibi bambuları <laughs> çok kullanıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Evet, senin çok böyle güzel hikayelerin var bambularla ilgili.
Ya evet, bambu ben şey diyordum hani bambu hani ne olacak gibi bakıyordum ama bambu aldım evime sayılarıma göre. İşte yedi olan yere üç tane, altı olan yere dört dört tane e, bambu koydum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlk aldım bambuları baktım yani ikinci gün bambu tamamen soldu. Kupkuru iki, ikisi de kurudu.
Oo.
Sonra sizle bir online yine görüşmemiz vardı.
Hı hı.
Hani orada söyledim şey demiştiniz hani enerjisini çok çabuk emiyor kötü enerjiyi ve e, hemen sararıyor ve ölüyor yani bambu demiştiniz.
Hı hı. Evet.
Mesela o çok bende yani gerçekten öyle ofise aldım sonra Lucky Bambu geldi ofise.
Çöpçü balığı gibiler gerçekten. <laughs>
Ofisteki bambuların zaten yarısı bir hafta içinde gitti yani. Hani dedim hani orada daha fazla enerjisel şey döngü var, bir sürü insan var.
Hmm. Evet. Evet.
Mesela orada anında emdi yani kötü enerjiyi. Ve bana iyi hissettiriyor.
Evet, evet.
Görsel olarak da iyi hissettiriyor bambu.
Evet. Çünkü bitkiler doğanın gerçek frekansını bize getiriyor. Yani doğal enerji. O yüzden de yani bambuları ben de çok keyifle kullanıyorum. Ama, e, bizler gibi, e, olumsuz enerji, olumsuz tepki verdiklerinde de değiştiriyoruz.
Evet.
Evet, çok keyifliydi. Benim için de sizlerle birlikte olmak çok güzeldi. Ve şey de çok güzeldi. Hani hepiniz çok başarılı projeler yaptınız. Dersi çok iyi takip ettiniz. Hemen dönüşümler başladı.
Hı hı.
Ve bu böyle sinerji gibi bütün gruba yayılınca, Aslında, eee, hani, işin sonunda hep şunu düşünüyoruz, yani as o kadar çıkmazın içinden yapıp dönüştürebileceğimiz ne çok şey varmış hayatta.
Evet, kesinlikle bunların hepsinin farkında oluyoruz.
Evet. Evet.
Sizin sayenizde, sizin verdiğiniz eğitimler sayesinde biz çok teşekkür ediyoruz size.
<chuckles> Ay, teşekkür ediyorum canım benim. E, mekânsal başlıyoruz ama insanın gerçekten hayatını bütünsel, eee, ortaya koymasına, bütünsel olarak yorumlamasını, düşünmediğini düşünmesini sağladığı için ben, hani, bütün bu modüllere ve eğitim programlarında çok keyif alıyorum. Sizlerle birlikte çok da mutlu oluyorum.
Ya ben bitmesin diye dua ediyordum.
<chuckles>
Eğitim Allah'ım bitmesin. Bir tane daha eğitim koyun, ona da katılayım yani.
Evet. Ay, evet.
Çok keyifli eğitimleriniz.
Evet ama şimdi artık bir takımımız var. Takım içinde yine bir aradayız.
Evet. Hı hı.
Artık o takımın içinden kendi profesyonel takımı doğdu, oluştu.
Hı hı.
Onlarla da, yani sizlerle birlikte de çok güzel projeler hep birlikte yapıyor olmak da çok keyifli olacak. Benim, eee, şeylerim de değerlerim kısmında koçlukta sürdürülebilirlik üst sıralarda. O yüzden yaptığım her şeyde ayrılmak bitiş değil de birlikte bir şeyleri ilerleterek devam ediyor olmak çok önemli.
Hı hı.
Özellikle tüm Türkiye çapından projeler geliyor. Onları da birlikte paslaşarak, birlikte çözerek ve o kişiye sunarak, o kişinin hayatındaki dönüşümü takip ederek yapıyor olmak da hani işin maddi gelirinden çok maneviyat olarak çok güzel geri dönüş sağlıyor.
Hı hı. Zaten aile gibi olduk yani WhatsApp grubu sürekli konuşuyoruz.
Evet.
Bunu böyle mi yapsak, şunu ne yapalım, ben de böyle oldu, sen de ne oldu?
<chuckles> Evet, evet. Evet. <chuckles>
Çok keyifli gerçekten. Eğitim bitti. Gerçekten hala da böyle hani oradakiler kardeşim gibi oldu gruptakiler ve kimseyle yüz yüze görüşmedim de yani hani.
Evet. Görüşmedik. Gönül gönüle bağ kuruldu.
Gerçekten öyle.
FengShui uyguladıktan sonra hayatındaki dönüşümler çok keyifli. Peki çevrenden bununla ilgili nasıl tepki aldın?
Ya şöyle bir şey mesela ben çok gezen biri değildim dediğim gibi çok sosyal biri de değildim.
Hı hı.
Hani bu kadar sosyal değildim. Mesela şey işte e, amcam şey diyordu hani işte harita astın hani ne olacak ne değişebilir yani hani o sadece ona harita gözüyle bakıyordu yani.
Hımm. Hı hı. Hı hı.
Sonradan bunu yaptım bir sürü işte e, Güney Afrika'ya gittim, Tayland'a gittim bu sene içinde iki seyahat yaptım. Amcam şey geldi iki üç ay sonra şey dedi ya bu harita işe yarıyor yani ne ne oldu falan dedi ne yaptın nasıl yani falan. Hani mesela şey o çok şaşırmıştı yani hani bayağı şey diyordum hani ben gezeceğim diyordum.
Hıı.
Hani onlar ya hani gezeceksin hani yani hani konuşuyorsun ama hani olur olmaz diyorlardı mesela.
Gezersin. <chuckles> Hı hı. Hı hı.
Hani öyle tepki aldım ya sen ne çok gezdin bu sene diyenler arkadaşlarım çok oldu.
Evet. Ama orada bir de su objesi kullanıyorsun. O nasıl bir etki yarattı hayatında?
Ee, şöyle bir şey mesela su objesi gerçekten çok hızlandırıyor. Su şelalesi koydum mesela.
Değil mi? Aynen. Hı hı.
Gerçekten onun etkisini çok gördüm. Mesela Koydum. Direkt mesela gittim tatili satın aldım. İşte her şeyimi çat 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 yaptım. Arkadaşım mesela hani yoktu, kimle giderim diyordum. Hani böyle arkadaşım da dedi o ben de gelirim.
A, süper, süper.
Hani çok güzel. Hiçbir şey o kadar zorlanmadım ki. Hani direkt aldık, gittik ve çok güzel, bu sene çok güzel gezdim yani.
Süper. Feng Shui danışanlarına uyguluyor musun?
Evet, ofisteki bir arkadaşıma uyguladım ben. Ee, çok yakın bir arkadaşım.
Hı hı.
Onun bir hayali vardı işte yüksek lisans yapmak yurt dışında.
Hı hı.
Sonrasında ben onun evine e, bir Feng Shui haritası çıkarttım. E, onun odasında da tesadüf şekilde akademik kariyer bölümü vardı.
Hı hı. A, süper.
Mesela onunla şey çalışması yaptık. İşte hangi okulu istiyorsun İtalya'da? İşte nasıl bir yüksek lisans yapmak istiyorsun?
Tamam.
Neyin üzerine?
Süper.
Onların bir hayalini kurdu. Sonra ofiste resimlerini Pinterest'ten buldu, indirdi laptopuna.
Süper. Süper.
Sonrasında o resimlerin çıktısını aldık. İşte odasını astı.
Süper.
Ee, bir bölümünde de onun odasının sekiz vardı, bereket. Ee, onunla alakalı da işte oraya mesela güzel kırmızı bir puf aldı.
Hı hı.
İşte orada bir mum yaktı.
Wow. Hı.
Mesela hayatına gelen para akışı da mesela çoğalmaya başladı.
Hı hı. Çoğaldı. Süper.
Sonrasında e, İtalya yüksek lisansı da mesela oldu.
<chuckles> Süper.
Şimdi onu gönderdik.
A, çok güzel.
E, Çok güzel etkileri oldu arkadaşım üzerinde de.
Evet, eee, bazen soruyorlar, hani, ben bir odada yaşıyorum, ailemle yaşıyorum, sadece odama yapsam yeterli olur mu? Odada güzel, senin dediğin gibi güzel sayılar varsa oluyor. Eee, ama güzel sayılar yoksa onu dengeliyoruz ama evin doğru yönlerine yine bir hareket ve uygulama yapmamız gerekiyor.
Aslında şeydi mesela, o ailesiyle yaşıyordu.
Hı hı.
Hani ailesi çok geri kalan şeyleri yapmak istemedi.
Anladım, uygulamaları.
E, uygulamaları yapmak istemedi. O sadece mesela kendi odasında kendine özel uygulamaları yaptı. Dediğim gibi ama şanslıydı.
Hı hı.
Odasındaki sayılar güzeldi onun.
Süper. Peki.